Arnavutluk ile İtalyan ultimatumunu reddedip 2. Dünya Savaşı'nın zorlu yollarında kendi kaderimizi kendimiz çizeceğiz. Hazırsanız gameplay'e geçelim. Gameplay'e geçmeden önce şunu söylemeliyim. 1000 abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim. Çekiliş yapmayı şöyle bir aranızdan birkaç kişiye Steam cüzdan kodu ya da hoi4 hediye etmeyi çok isterdim. Ancak şu an onu yapacak durumda değilim. İleriki süreçte Steam platformu üzerinden yapacağım tarih temalı oyunlardan gelir elde edersem çekiliş yapacağım. Lafı da fazla uzatmadan 1000 abone için tekrardan teşekkür ederim. Evet, Arnavutluğa dönecek olursak Arnavutluğun başlangıçta 3 fabrikası ve bir tane askeri var. İtalyanlar ise bizden kat ve kat daha güçlü ama bunu halledeceğiz. Hemen şöyle bir başlangıcımızı yapalım. İlk fokusumuzdan da politik efforts'tan da başlayalım. Field Marshal'ımız varmış ama ordu komutanımız maalesef ki yok. Şöyle de üretimimize bakacak olursak zaten bir fabrikamız var. Çok da bir seçeneğimiz de yok. Ama şu division'ları basabilirsek çok güzel, çok tatlı olacak. Focus bitti. Focus'tan gelen politik power ile de şuradan günlük faşizm artışı alıyoruz. Army Experience kasmak için de şuradan Army Chef alalım. İkisi de birbirinden kötü ama soldakini alıyoruz. Focus bittikten sonra hemen sol taraftan faşizm yoluna gideceğiz. Ondan sonra da militarizme gideceğiz. 150 politik power ile de şuradan stability alabiliriz. Evet, şöyle bir event gelecek. Bu event İtalya'nın Etiyopya işgaline karşı Milletler Meclisi'nin onlara karşı uyguladığı bir ambargo. Bunu da üsttekini seçiyoruz ve devam ediyoruz. Şuradan Free Trade'e geçmek istiyorum. Bir de Politik Loyalty alırsak çok çok güzel olur. Focus'tan gelen bir fabrika ile de şuradan hemen Transport Plane üretiyorum. Bununla ne yapacağımı şimdiden anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, askerleri şöyle bir basalım. Şuradan da Reinforcement verelim. Bir de bunları train'e koyarsak çok güzel olacak. Faşist partinizin %50'den fazla popülaritesinin olduğu durumda faşiste dönebilirsiniz. Hemen dönelim biz de. Ve faşist olduk. Görmüş olduğunuz gibi artık başımıza Tefik Mborja var ve bayrağımız da değişti. Greater Albania olduk. Şöyle bir Limited Construction'a geçelim. Bir de yeni fokusumuza da gidelim. Bir de şunu almak istiyorum. Axis'e de şöyle katılalım. Şöyle de bir Extensive Construction'a geçebiliriz. War ekonomiye de geçelim hemen. Daha fazla manpower için Service by Recruitment alalım. Army Effort'a gittim ve şuradan %50'lik indirimi kaptık. Buradan dümdüz ilerliyoruz. Evet, 60 tane transport plane yeterli gibi. Onun fabrikasını silah vereceğim. Evet, İtalyanların ultimatumu geldi. Aşağıdakini seçiyoruz ve reddediyoruz. Evet, İtalyanlar bize savaş açtı. Hemen bir de şöyle division'ımı biraz değiştirmek istiyorum. Buradan bunu ekleyeyim. Bir de artillery eklesem çok güzel olur. Daha çok manpower için de bunu alıyoruz. Evet, İtalyan askerleri limana çıkmış. Limana gelen İtalyan askerlerini keseceğiz ama limana girmeyeceğiz. Neden diye soracak olursanız yapay zeka orada boş liman gördüğünde habire oraya asker götürecek ve biz de oraya gelen askerleri keseceğiz. Hatırlayanlar vardır. Bunun aynısını Bizans taktiğinde yapmıştık Atina'yı boş bırakarak. Askerleri seçiyoruz ve CTRL alt tuşuna basarak rakip askerlere tıklıyoruz. Böylece ok mavi oluyor görmüş olduğunuz gibi. Bu ne anlama geliyor? Limana girmeyecek demektir.
Kestik ama limana girmedi. Hemen diğer askerler de gelsin. Çok güzel. Daha fazla asker göndersin buraya. Ve biz de onları keselim. İtalya sağ olsun buraya bol keseden asker gönderiyor. Bir tane tank göndermiş. Hemen keselim. Savaşa bakacak olursak 250 bin İtalyan askerini öldürmüşüz. Şöyle bir paraşütçüleri yollayalım. Boş liman olduğu an o limana çökeceğiz. Çok güzel boş liman var. Hemen o limana çöküyoruz. Ve Roma'ya giremedik. Ve Roma'ya girdik. Almanlar savaşa gelmeyi reddetti. Ben de onun yerine Macaristan, Bulgaristan ve Romanya'yı savaşa davet ettim. Onlar kabul etti. Böylece cephe daha bir rahatlayacak gibi. Ben davet edince işe yaramadı ama Romanya falan davet edince Almanlar da savaşa katıldı. Evet, İtalya düştü. Aslında tek başıma yenebilir miyim diye baktım da bir yerden sonra cidden ittirememeye başlıyorum. Adamlar beni ittiriyor. En çok katkı yapan biz olduğumuz için toprakların birçoğunu da biz aldık. Görmüş olduğunuz gibi İtalya, Papatım ve Roma kısmı da direkt kendime aldım. Arnavutluk ile İtalya yenilebilir ama bir yerden sonra manpower'ımız çok az olduğu için adamlar bizi ittirmeye başlıyor. Ordumuz da yeterli olmuyor. Ama diğer Axis üyelerini davet ederek halledebilirsiniz. Sonlara doğru biraz zorlansak da bence başarılı bir video oldu. Tekrardan 1000 abone için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız bana büyük destek olmuş olursunuz. O zaman da fazla uzatmadan hoşça kalın.